Günaydın, hayırlı sabahlar değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Bugün biz Uşak'a geldik. Ee, Nursevim'le sabahtan erken geldik. E, dayımın gelini doğum yaptı. Dayımın gelini doğduğu gideceğiz. E, bizim kızı dedi baba gelin biz de kahvaltı yapalım hep beraber. Öğleden sonra dayımın gelini geçeceğiz. Tabii biz dayımın gelinini de video çekemeyiz. <laughs> Bizim kız geldi başlıyoruz. <laughs>
Günaydın arkadaşlar. Günaydın, kahvaltı yapalım. Buyurun gelin.
Bizim kız kahvaltı hazırlamış sofraya hemen aha, biz yeni girdik. Bizim kız da hazırlamışmış. Nursevim'e dedim bir açılış yapalım ondan sonra dedim Nursevim devam edelim. Bay bay de Hatice. Bay bay de anne hadi.
Bay bay, günaydın annemle.
Hadi teyzem bay bay de kızım.
Bay bay de Hatice'm be.
Hatice ma.
Günaydın de, günaydın de.
Bay bay de be.
<laughs>
Aba bay bay de.
Ma. Aba hadi.
Bay bay.
<laughs>
Öpücük at öpücük. Ne yiyorsun sen?
Ama
Mama. <laughs>
ben de
Gelin kahvaltı yapalım arkadaşlar.
Çayımız pişmiş, bizim kız sofrayı hazırlamış.
acaba
Hazır uyanmış olanlar gelsin. <laughs>
<laughs> Uşak dolanla.
Uşakta olanlar, yakın olanlar.
Selim de bizdeydi. Bugün annesi şimdi almaya gelecek. Yarın Selim'in maçı varmış. Değil mi anneanne? Maçın var mı senin? Ne maçın var söyle bir. Şuraya bir dön teyzene bir söyle bir. Heyecanlı mısın maça gideceğin için?
Formaları giydi Selim.
<laughs> Selim'in yarın maçı var da şimdi annesi gelecek götürecek buradan. Köye
Hayır hayır. İlk önce bir oyun oynayalım.
ilk önce oyunu kahvaltını yapacaksın, ondan sonra gideceğiz anneanne. Bizim kız çayları koymaya başladı. Ben burada videoyu başlarken. <laughs>
Acıktık. Sabahleyin erken yiyoruz biz de.
İbrahim abi işi gitmiş. Biz de öyle koşturmayla gel dedim Nursevim teyzem geldi kahvaltı yapacağız yürü dedim hemen dedim. Alelacele çıktık yola. Bizim kızın da içeri sıcak da balkonu çıkmışlar. Buraya bak oda gibi çevirmişler ne güzel. Etrafını perde etmişler. Ee, toz toprak girmesin. E burası iyi bak üstü kapalı. Bizim aynı öbür evin balkonu gibi. Buz gibi Nursevim.
Evet.
Maydanozlar teyzen mi ki acaba? Yemyeşil. Maydanozlar çok güzel. Hatice yeme mamadan kızım bizde. Yeme mamanızdan bizde yeme. Yeme kızım mamadan.
Mama hayır hayır. Bundan diyoruz, bundan diyoruz.
Bundan değil ondan değil.
Bundan diyoruz Hatice.
Cici.
Onlardan yiyen mi bizden?
Yiyin de, yiyin de. Gelin de, gelin de. <laughs> Oturun.
Verecek hemen tatlı kızım benim.
Hemen verecek benim kızım.
Vere benim kızım vere.
Paylaşmasını seviyor benim kızım. Değil mi kızım?
Babası paylaşan, anası paylaşan. Çocuk normal.
Evet. Anasının eli açık, babasının eli açık. Çocuk da kimi çekecek? Anayı babayı çekecek.
Allah şükür İbrahim de öyle öyle şey yapmaz.
<laughs> Ne yiyorsun sen, ne yiyorsun?
Gel anneannem gel.
Buyurun gelin ben.
Selim gel. Selim. Tabletin koy nene.
Tamam ne oldu hani?
Hatice gel kızım sen de otur. Gel kızım sen de otur.
<laughs> Geleceğim.
<laughs>
Sevim sen oradan bak yüzüye.
Nursevim biz ye koyam.
Hep öyle oluyor zaten.
He?
<laughs> Hep öyle oluyor.
<laughs>
Sen olmadın mı Nursevim beni düşüyor. Enes'im bugün.
Ee, sen olmadın mı? Sultan abiye de alıştırdık video çekmeyi diyorlar.
Aba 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 aba.
Gel otur anneannem. Bizim kız gelin de fırında yarım ekmek bakın şöyle küçük çıkıyormuş. Çocuk ah.
Bu sefer bir şey ekmek almaya gitti. Da şey yokmuş da.
He, un, un koymuş fırına fiş alıyormuş da.
Mesela imkanı olmayanlar böyle alıyordur köy ekmeği ve mesela fazla
He, yarım yarım alıyordur. He. Köy ekmeği gibi.
Hatice, Hatice.
yiyemeyenler.
Pazar ekmeği.
Hayır annem yapma.
Pazar ekmeği yiyemeyenler için köy ekmeği. Bu köy ekmeğinin yarısıymış.
He, beş lira oluyor galiba.
He, bu beş lira mı oluyor?
on lira oluyor.
on lira oluyor.
Öteki yirmi liraya bu on lira oluyor.
He. Büyükler yirmi lira, küçükler on lira. Bizim köyde de aynı.
Ne fark eder on lira.
Arkadaşlarım. Bizim kız <laughs> şimdi bizim kız kek yapacak da blenderın ucunu düşürdü de şey dayım gele giderken kek götüreceğiz.
Değil mi? Gitmiyor ki.
Ben yapamadım çünkü erken geldiğim için. Eşim öğleden sonra uşağa gelmeyecek. Uşağa dur bizim kız gösteren be. Şimdi bizim kız üç yumurta. Ne kadar şeker koydun be?
Bir buçuk bardak şeker, yarım su bardak
Bir buçuk bardak şeker, bir bardak yoğurt, yarım su bardağı da yağ, elenmiş üç su bardağı da un.
kabartma tozu.
Kabartma tozu. Şimdi yağını ilave ettik. Şöyle açık geri götür. Şimdi yağını ilave etti. Ve yoğurdunu, yoğurt da suyu da açtı.
Yoğurt. Yeter mi bu?
Bir bardak, bir su bardağı da yoğurt yeter ya.
Yeter borcum. Çok da kalın da oğlum iyi olmuyor.
Yeter yeter. Hmm, borcamı dökecek. Çay koyduk tekrar. Elenmiş un var burada da. Su bardağından katıyorum ben tam. Üç su bardağı yarım.
Ben şey olarak ayarlıyorum.
Yarım daha oldu mu dek geliyor.
Bir tane kabartma tozu.
Kabartma tozu bir mi katıyorsun, iki mi katıyorsun?
İki katan değil mi?
Ben iki katıyorum. Bir de şekerli vanilya.
Hı, iki katan. Hmm.
Ben de yapayım diyordum. Akşamdan sabahleyin yaparım diye düşündüm. Sabahleyin de benim bey ben bir kere gideceğim geleceğim ikinciye gitmeyeceğim dedi. Akşamüstü almaya geliyorum ben siz dedi. Su kaynadı mı bizim kız? Taşıyor gibi de. Bizim kız o doğal gaz koydurdu gal arkadaşlar evlerine.
Allah'a şükür ya.
Allah herkesi göstersin inşallah.
İstanbul'da olduk, Allah herkes göstersin.
İnşallah bizlere de nasip etsin Mevlam.
Amin amin.
Şöyle biraz geri çıktım. Kabartma tozundan da vanilyaya da elekten geçiriyor bizim kız. Un olsun, kabartma tozunu ben direkt katıyorum da yalnız unu eleyip de kattığın zaman daha bir pürüzsüz güzel oluyor.
Havalanıyormuş ya.
Havalanıyormuş o zaman. Hem içinde bazı kırıntılar kalıyor, o yüzden böyle daha bir güzel oluyor.
Hasta yanına geçmiş olsun giderken ben de kek yapıp götürmeyi çok seviyorum. Meşrubat olsun, bisküvitör olsun, herkes götürüyor diye. Bir değişiklik olsun diye. Genelde böyle pasta türleri götürüyor. Şimdi kekimizi dökeceğiz. Kek kalıbını margarine yaladım, güzel oluyor da. Bunu ben ince yağ döküyorum abi, böyle sıvı yağ güzel oluyor.
Borcam şey ettim mi?
Hmm, azıcık senin mutfakta karanlık ya. Gal olsun. Hmm. Bizim kız kaç senedir doğalgaz, doğalgaz özeniyordu. Allah tek getirdi. Ama kırk elli milyarı buldu herhalde kodurması değil mi bizim kız?
Oldu, oldu, oldu.
kırk elli milyarı. Geçen <laughs> sene ucuz kanı kodurmadı bizim kız. Bu sene mecbur kaldı. E, iki tane üç tane zoba yanıyor haliyle. Vallahi doğalgaz bizim köye gelse ben de koduracağım hemen de. Yok.
Kömür ve kömür dört buçuk.
dört buçuk milyar bir ton kömür.
Beş bin liraya çıkmış.
İnşallah Allah nasip eder. Seneye belki de biz kalorifer koduruz. Bu sene olmayacak, imkansız da. Bilmiyoruz artık bakalım, nasip her şey. Doğalgaz da gelmezse borularını kodurduk da bir peteklerinden kazanı konacak. O da nasip seneye inşallah. Bakalım bu sene olmaz ya. Nasip olursa seneye kodurabilirsek inşallah koduruz. Selim sessiz olan annem. Selim Hatice'yle içeride oyun oynuyorlar da.
Anneanne sana bir şey diyeyim mi?
Anneannem. Söyle bakalım.
Hatice, Hatice teyze vuruyor.
Vurmaz onlar şımarıyorlar ikisi. Gel anneannem be. Merhaba demeden gitti.
Çocuk kısmı şımarıyor.
Şimdi borcamı döktük. Fırını süreceğiz. Fırında pişirip bundan sonra inşallah gideceğiz.
Fırın beş dakika ısınsın diye.
İnşallah beş dakika ısınsın. Borcam da kek kalıbını güzel oluyor kekle değerli takipçilerim. Bizim suyu kaynadı mı bizim kız be?
Yani
Ayak geliş ettiğin zaman bir iki kere yeri tıkladı ve bizim kız.
hmm, vuruyorum vuruyorum ben.
O zaman düpdüzgün oluyor. Arkadaşlar yorumlarda bir tarafı kekin kalın bir tarafı ince oluyor diyorsunuz ya. Ha böyle yeri birkaç kere tıklattığın zaman düpdüzgün kendi halini düzeliyor. Bak sizlere de güzel bir fikir olsun. Hemen kal.
Hem havası gidiyormuş öyle.
Hem havası gidiyor hem de bir düpdüzgün kek çıkıyor ortaya. Neyse pişsin, piştikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bizim kız kek sürdü de. Ben de şöyle balkona çıktım. Şöyle bizim kız gelin. Balkondan arka tarafı çekiyorum. Bizim kız biber dizmiş. Buraya asmış. Çatının altına. Şöyle arka yandan aşağı inmedim de. Şöyle şurada arkada nanesi var. Şurada biberi yemiş. Yapraklarından geçen bana da koymuş. Allah razı olsun. Kafa ağrısını veren iyi geliyormuş. Kayısısını toplamışlar. Kayısı da kalmamış. Cevizleri maşallah oynayalım. Bayağı var. Orada da geçeren Ağustos eriği varmış. Şundan geçen hatta bana da yollamış biraz. Yedik, tadı güzeldi. Şöyle arkasına bakın bir. Tertemiz her taraflar döşemişler, düzeltmişler. Bahçelerini İbrahim abi düzenli biridir. Şöyle arka tarafta bunların oturması çok güzel oluyor. Şöyle böyle arkadaşlarım. Şurada da bağ evlerinin arkasında. Neyse galiba kek pişti ne? Gideceğiz biz. Hazırlandık. Orada çekebilirsem arkadaşlarım çekerim. E, kalabalıkmış ya. Gene de çekebildiğim yerler çekmeye çalışırım. Çekemediğim yerlere de geldiğine devam ederiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben gittiğim yerlerden izin alarak çekim yapıyorum. İzin almadan asla bir şey yapamıyorum değerli takipçilerim. Çoluk çocuk olduğu zaman, kalabalık olduğu zaman çekmiyorum. Çünkü ses anlaşılmıyor fazla. Uysa neyse orada gittiğimizde inşallah görüşürüz hep beraber. Şimdilik hoşça kalın. Hatice nereye geldik biz kızım? Bebeğe geldik değil mi kızım biz?
Buyurun.
Elini kolunu sağlık.
Sağ olun.
Zelikeciğim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet değerli takipçilerim. Ben dayımın oğlu gelin evine geldim. Şimdi oturuyoruz bakalım. Biraz önce video çekmedik. Bayağı kalabalıktı. Çoluk çocuk sesi olduğundan fazla çekemedik.
Oraya koyalım.
Dayımın hanımı torunun yaşısın olsun bakalım. Kızının kızı kızlan beş miydi ben? Beş torundan altıncı torun. Aa, evet yengemin altı, altıncı torun. <laughs> Yengem ben utanırım konuşmam diyor. Bu da yengemin gelin gelin oluyor. O da bizim kız. Bu da, da amcamın kızı. Onun da torunu, ilk torunu. Dileğimizin ilk torunu. Bu da amcamın gelini Sayda. Daha önce Comurt'u çekmiştik. Bu da amcamın torunu Ankara'da duruyorlar.
Ankara'dan.
Doğumu gelmişler ne?
<laughs> Evet.
Doğuma.
Evet.
Görümcesinin çocuğu doğum yapacaktı. Doğumu geldiler.
İç içe akrabayız biz gari.
Vallahi biz
Aynen aynen.
O
Biz hepimiz
akrabayız galiba arkadaşlar.
dayımın hanımı, o amcamın kızı,
öyleyiz ya.
Evet.
dünürler hepsi.
Halamla biz öyle diyoruz.
Bu amcamın gelini hem komşumuzun kızı.
Bay bay yap.
Karışık.
Bir senin görümceyle diyor, benim görümce ayarlasak denk gelmez diyor.
Bay bay. Yap hadi.
Kimine?
İkimizin halamın görümcesi benim görümcem.
He he, ne kadar akraban iç içe değil mi?
Aynen.
Karışık köy yerine hani başka yabancı şey
Aynen.
Bizim hep bayağı e, akrabayı
olmadığından.
Sen içiyor musun?
vermişler. Dıştan hiç yani yok. Bir ben dışı varmışım herhalde.
Açık kapı
<laughs> Hep iç içe, hep iç içe. Bir ben her zaman öyle diyorum. Ben bir kader, kaderim dıştaymış diyor, nasibim dıştaymış diyor.
Çay bardağını az koy kardelen.
Gerçi yengemin kızlarının da dışta nasip de.
Getiriyorum baba.
Dayımın kızları da Antalya'da duruyorlar, Gülsüm'le.
Ya daha önceden çok dışı gidilmiyordu da şimdi artık kızlar kendi şey yapıyorlar.
Nasip kar, nasip oldu.
Aynen nasıl oldu? Aynen.
Nasiba benim de dıştaymış nasibim. Seda'nın da nasibi dıştaymış. Her şeyin hayırlısı.
Evet.
Hayırlısı. Bebeğimiz içeride yatıyor, annesinden ikisi beraber. Bizim geldiğimiz sofra hazırmışmış. Fatma yengem gibi sofra hazırlamışlar.
Hadi.
Biraz da Zelike'yle Nur Sevim hazırladı. Hemen yedik içtik. Tabii ki o anda biz video çekemedik. Bizim soframız hazırmışmış.
Kalabaydı.
He, bir de galabaşlık olduğundan.
Evet.
Ya çoluk çocuk olduğu zaman sesler anlaşılmıyor.
Gelen giden de kalabaydı onlar.
He, Allah razı olsun doğum olduğu için de daha bir hafta oldu mu olmadı diyelim.
Daha olmadı olacak.
Bir hafta, cuma gün bir hafta olacak. Gelen giden de olduğundan tabii çoluk çocuk yanında da fazla çekemiyoruz. E, Kardelen Ankara'da nasıldın anlat bakalım.
Ankara'da nasıldım? Oku, okuyoruz ya.
Ankara.
Onu da bir bakıyorlar, Saide'nin numarası yok.
Bulamıyor. Ha.
Ondan sonra halam demiş ya bizi engelledi de bu bir yere mi gitti acaba?
Kaçınmadı bu.
Normal numara olarak çeviriyorlar, vırık vırık çıkıyor.
Ha.
<laughs>
La abla olarak mı?
Şey, halasının numarasını mı kaydetmiş öyle?
Şey, Saide'nin ismini değiştirmiş.
Halasının telefonunda.
Halasının telefonuna.
Kim değiştiriyor ha?
Şahin.
Şahin kim oluyor senin kardeş?
Kardeşi.
Kardeşi.
Seni kıskanır mı galiba öyle?
Gevurluk olsun diye.
Aynen.
<laughs> İlla çocuklar olan çocukları şımarık oluyor.
Aynen aynen. Onu öyle diyorlar şimdi vırık vırık diyorlar.
Ben evvela Halil'im yazardım, Seda'm yazardım. Sevmemen düz yazardı Halil. Seda Nur Sevmem yazardı. <laughs> Vallahi benim telefona
<laughs>
Ama şeydi bak, Halil'im, Sedam, Nursevim benimki.
Nur Sevim, Nur Sevim uzak diye ben Nur Sevim yazıverdim.
<laughs>
İkisim diye. Ya benim numara telefon değiştirmiyor ki. Kardelen dedik yengem var Allah elinizi versin. Siz de mi öyle diyorsunuz ki? Kardelen mi diyorsunuz siz? Zelike ne diyeyim sana?
Ben hep Baltalı'dan geçtikten sonra
Zelike.
Zelike.
Zelike, Zelike,
Kardelen. Uşağa girdi mi?
Tamam çok güzel.
Uşak'a girdim mi Kardelen?
Allah.
Ee.
Gelin biz şeyin Fadime'nin doğduluğunu geldik de bu da buna da millet hani Kardelen Kardelen Zelike'nin de gel Zelike'nin gelmiş.
Aferin sana.
Sun babaannem o Kardelen demen Zelike deyin.
Gel öpeyim. Çok güzel.
O zaman açık korkar değil mi kızım?
Hadi
Zelike biz.
O zaman herkes kız, kızıyordu.
peçeteye getir de koy tam çöpe atalım. Peçeteyi ver.
<laughs>
Şimdi gel Zelike diyor değil mi babaannem yine de.
Ver bunu çöpe atalım hadi.
Alıştı artık.
Ver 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 ver.
Aslında Zelike de güzel de çocuklar yeni isimleri seviyor.
Babaannem de öyle. Nursevim dedemi bir bakıyor herkese.
Nursevim dedik mi babaannesi çocuğu doğrudan doğru seveyim demiyorsunuz, adını değiştiriyorsunuz.
Ben bunu sen biraz.
İşte
Ama kimlikli Nursevim diyorum ben de.
Benim hem ismim birleşik ayrı olsa neyse.
ek, ek oluyor.
He, Nursevim'in birinde bir ismi demiş. He, okuldan ağlaya ağlaya eve gelmişmiş küçükken bu.
Evet.
Kızım dedim senin ismin güzel herkesin dediğin bakma senin adın Nursevim dedim. Onun hesabı senin de Kardelen Zelike mi? Zelike Kardelen mi?
Zelike Kardelen.
Dedik Kardelen.
He işte.
Aslında Kardelen iyi de artık Zelike.
He.
Anlamı bile yok yani.
Zelike'nin ha?
Anlamı Kur'an'da geçiyor ya. Geçmiyor.
Var ya Zelike Hanım'ın Kur'an'da.
Kur'an'da geçiyor ama tam Kur'an'da geçiyor ama
Zehra mesela Zehra ismi.
Zehra ismi.
Hayır, belki açılmamış da olabilir. Bu.
Çiçeği gösteren Nursevim mi? Bebeğin çiçeğini gösteren bir hediyesine. Kamil'imizin hediyesi bak. Hayatıma hoş geldin ilk göz ağrımız yazmış.
Doğum hediyesi.
Evet.
Bilezik de almış Kamil abim.
Yakından çok güzelmiş çiçeği de.
Hatice.
İyi günlerde, iyi günlerde kullansınlar.
Rezi gelin dakika
Bilezik almış, çiçek getirmiş hastaneye.
oğlumuz oldu da.
Mustafa oldu Mustafa. Mustafa.
Dayım da gel adı verildi diye pek seviniyor.
Aynen.
<laughs> Dayı dedim vallahi pek seviniyor.
<laughs> Sultan yengemin eşinin ismi.
<laughs>
Dede, dede, dede oldu dede.
Sultan yenge konuş bakalım.
Dede ismi oldu.
Fotoğrafını atın ya. Her gün atıyoruz.
He?
Her gün atıyoruz ya.
Yenge konuşuyor bak ama annem bile diyeceğine. <laughs>
Yengem ben konuşmuyorum, süzülüyorsun diyor.
Sen utanıyorsun ya, alışamadım.
Ya utanacak yenge.
Alışamadı o.
Yengem kızla Antalya dedi, geldiler galiba. Vallahi oraya da gidemiyoruz. Çocukları görmeden gezmeye gelmişler, görmeden gidiyoruz geri.
Gezmeye geldiler.
Gitmiyoruz her sene diyoruz.
Vakit gelmiyor, denk gelmiyor ki.
Gelin diyor da. Anam ağzımdan da tam da bizim iş kayıt zamanı denk geliyor.
Aynen.
Tam tatilci yazı denk geliyor. Halamın kızına da öyle. Üç haftası kalmış. Görüşem konuşam ama dedi ya daha ona da göremedik. Bir haftaya geçti.
Gidilmiyor.
Gidilir.
Biz, biz bilen gelemiyorlar. İki kere, üç kere anca gelebiliyorlar çocuklar.
He, tatillik. Birer ay izinler oluyor ya.
Aynen. Kendileri şey.
Bugün de uçaklar ne bileyim ben ne yaptı. Uçaklar ne şeysi bilmiyorum ben. Gel gel gel. Bizim gelin konuşma yaptı da.
Annem sen topla bakalım buraları.
Evet.
Anan sevmez öyle şeyi.
Anan sevmez kızım annem.
Aynen.
He. Biz öyle şeyi sevmeyiz.
Al.
Topluluğu severiz.
Aynen topla anneciğim.
Topla yavrum. Elin kolunu sağlık.
Konuşuyorum ben ya ben.
Bu tarafa gari böyle.
Sabahleyin kek yaparken öğren çekti
Süzüldü gari oraya.
Bakalım Asma sünnet düğünü falan konuşun gibi.
beni o.
<laughs>
Ben, ben, ben edemiyorum, siz olsun edin.
Biz her gün konuşuyoruz.
Ama yengem ne güzel konuşuveriyor şimdi.
Şey değil benim benim.
Neden görmüyor seni biliyor musun?
Şimdi amcamın gelinin kardeşinin yaptığı sünnet varmış da inşallah diyorsun sadece gelirsem diyorsun.
İnşallah.
Azıcık müzik yerler çekemem ya, yemek pişen yerlerde falan çekebilirsem inşallah tabi. Erken gidersem ona da erken akşamüstü gidersem yine yok. Yine yemekte alıp falan çekerim açık şöyle da.
Çok geç gelmezsiniz herhalde ya.
Onu da o anda çalgı oluyor hem çekemiyorum işte.
Çalgıyı susturuverim ben senin için ya.
<laughs>
Halil'i sen bir otur o yemek ye bu deriz.
Kim çek çalacak?
Halil Yörük.
Halil Yörük.
Kim o şey güceli?
Halil Yörük.
Ramazan abinin yanındaki anne.
Bilmiyorum herhalde.
He he güceli
Anne.
İsim olarak öyle
güceli.
Ayvaz'ın yanındaki.
biliyorum da.
Ramazan abinin elemanı.
He aynen.
Hmm.
Ama güzel şey diyor onlar, güzel
Aynen o.
Aynen
söylüyorlar.
Ben de geçen bir düğüne gittim de
aynen.
He he güzel söylüyor onlar.
orada çaldı bayağı. Şey Rabişkin düğünde çaldı ya.
Şimdi ne kadar gal çalgıcı parası?
İyi. İki buçuk mu herhalde baya?
Bağlı değil mi?
Üç. Üç mü anne?
Evet.
İyi iyi. Ya onlar ne diyeceksin? Başlıyorlar gari.
Aynen aynen.
Gerçi Ceylan'ın şeyi senden oluyor her şey. Tekrar yapacak bir şey.
Yol parası, şey parası adam bundan geçiniyor.
Ya işte
He.
Düğün.
onun ekmeği de o şekilde ya.
Onlar da yazın kazanıyorlar parayı.
Aynen.
Biraz da.
Yazın beş on kuruş adam olursa.
Ya çoğu yere bakarak da iyi fiyat uygun yani uygun geldi bize.
Tabii.
Onun şeyi Güzel Ramazan var. Ondan çalışıyordu önceden o.
İşte onun elemanıydı o. Onlar.
Ben bilmem de Sadık Facebook'tan falan hani onu takip ediyor.
Hmm.
Oradan hani Halil Yörük diye.
Evlenmiş o.
Evlenmiş mi?
Bekarmışmış da evlenmiş.
He. İnşallah Abide'nin Abidin
He.
Milletten alışıverin diyor.
Ama başlattı şu an.
Tam tam ilgili şey öğrendim millet.
Gelecek misin buraya? Gel. Konuyu da
Konuyu başka konu bulacağız gari.
Hoppala otur buraya tamam mı?
Şey buradaymış ya bize.
Başlattı kadın başlattı.
Neydi bu kız? Zıttık abam mıydı be o be?
Ha, yeni başladı.
Ha, şurada yan tarafta.
Fadime abam mı Zıttık abam mı?
Hadi Sıddık ben.
Sıddık bak.
Zıttık abam bizi bilmişti vallahi ben onu bilemeyazdım şeye.
Şimdi gelirken mi dövdün?
Sıddık baban yanaktır gı.
He. Oturuyormuş kız bizim akrabaya yanaktır.
Fadime ben bizim bir arkamızda.
Konuşmuyor, ben de konuşmuyorum onu görüyorsun.
Sen konuşsan ya sen ona.
Neden konuş? O seni bilemiyordur.
Seni bilemiyordur o.
O çok yanaktır. Bak gelinleri tek tek taşırdı benim dükkan oraya.
Amcamın kızının dedim. Kızı burada dedim bu.
Birini getirdi, birini götürdü.
Onun, onun Fadime bana kızı satıyormuş.
Hmm.
Değil mi elbise?
E şey o bayan ay çocuk kıyafet
Çocuk şeysi.
Direkt sen onu ben öyle desen ya seni bilemiyordur Zıttık abam.
satıyor en üstte.
Ne bileyim ben, o konuşmuyor
Sizin şey mi o sattığınız bizim
O bizim
diye ben de konuşmuyorum.
köyde duruyor mu orada?
akrabamız Cal amcamın kızı.
Biliyorum.
O satabiliyor mu ki? İyi mi ki?
Ben ha burada alt katta duruyorum dedim.
İyi ya satıyor.
O yerde konuş sen yine döndüğü veren şey der gelip derken konuşur.
Alıştı artık. Üç sene oldu bak. Üç sene oldu yürüdü.
Yanaktır Zıttık abam bizim.
Döndüğüyle de konuşmuyorduk, konuşmuyorduk diyor. Döndüğün geçsinizde olsun çocuğunuzun demiş.
Döndü konuşmuyordur açık bizim de ondan.
Seni bildi mi?
Hayır ben de çocuğunla evdeydim. Bunlar sağlık ocağına gittiler ya.
Hayır sen konuşsan Zıttık abam konuşur.
Aynen.
Zıttık abam konuşkandır.
O bizlerle konuşur konuşur.
Aynen.
Sıddık abam iyidir ya, yanaktır o.
He.
Hmm.
Calamın camın kızların ikisi değildir ya. Halime abam daha iyidir bak. Halime abam daha çok severim ben. Tabi Halime abam Zıttık abam gelir. Biz pek bilmeyiz çocuk kandan. Ama Halime abamı iyi biliriz.
Halime babam geldi de hastanedeydi.
Halime abam yavrumuz yavrumuz diye diye bek konuşur. Halime abam çok canı yakındır.
Anası gibi o yavrum.
İyidir iyidir.
He, Cal amcamın karısı gibidir o Halime abam diye.
Ee, sen köydeymişmişsin ya Zeki. Geçen niye geldin?
Ben anneannem biraz hastalandı da
He.
Hanım kaçandan refakatçi mi geldi?
o yüzden geldik.
Hmm.
Neyle? Ha, arabalarla.
O kursu gidiyor da salı
Arabayla geldim.
Ama her zaman ha.
günleri gelmek zorunda kalıyor.
Dayımın arkadaşı vardı da onunla geldim.
He.
Yani onlarla geldim.
Ee, e, anneannen gibi geldi mi boz yerinde?
O evet geldiler.
Orada duruyorlar ben diyordu annem de.
Artık geldiler.
Zöhre abla görünmüyor dedim ben de orada şeyde de duruyor dedim.
Bu sene çocuklar var ya onların yanında canlar sıkılıyor orada.
Aynen.
E ama ne çıktı tabii çocuklar yazın canları sıkılır.
Çocuklar da oraya geldi mi
Evet.
Hatice ne oluyor?
gözetmesi zor oluyor.
Hatice düşeceksin.
Geliyorlar mı bana?
Sun diyor bak. Bak bak bak. <laughs>
Ama ne susalım?
Hatice.
Dinleyemiyor çocuğu.
Hatice. Hatice. Kız.
Telefon.
Şşt, Hatice bak kızım be.
Ne bakıyorsun annem? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Babanı seviyor musun sen babana? Baban nasıl konuşuyor?
Çok.
Baban nasıl konuşuyor telefonda?
Telefonu koy bir telefonu koy da gör.
Telefonu koy bize anlat tabii. Dur düşürecek telefonu. Bak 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 ayağına.
Bak bak ayağından tutuyor maşallah ya.
Vallahi akıllı bak bize bak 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 bak.
Yumurta nasıl yumurta? Süt nasıl?
Baba nasıl? Baba baba?
Baba nasıl?
Domates nasıl? Domates, domates. Dede nasıl? Dede dede.
Bak bak. Baban telefonda konuşurken ne diyorsun sen böyle mi diyorsun?
Nasıl bay bay nasıl diyorsun? Nasıl öpücük atıyorsun ben?
Allah'ım yaradan esirgesin.
E, baban nasıl konuşuyor telefonda?
Tıp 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 maşallah ya.
<laughs> Kızım babasının diline göre o öğrenmiş çocuk. Bizim kız öğrenemedi. Kaç senedir maşallah çabuk kapıyı bir şeye. Hemen annesinin anlamadığını vallahi anla. Bak.
Maşallah ya.
<laughs> Akıllı kızım benim.
Şey diyor geçen beni oraya ağla ben de ağlayayım da anneannen gibi babasını diye veriyor.
İşaret diliyle konuşuyor babası da.
Anneanne gideceğim anneanne gidiyor.
Hadi ya. <laughs> Maşallah kızım benim.
Oh be, telefonu düşüreceğim diye bir de ayağından tutuyor görüyor musunuz?
Ben uyurken beni içerlemez baba uyuyoruz der.
Sevim bitirem gari videomuzu.
Babasını çok seviyor.
He?
Sen bilirsin.
<laughs> Bu arkadaşlar konuşmuyorlar nasıl olsa bitirem gari. Anlatın bakalım diyorum, daha da nasılsınız diyorum, bitiriyorlar.
Çok şükür iyiyiz. <laughs>
<laughs>
O zaman gideceğiz Ankara'ya girer.
Ankara'ya düğünden sonra.
Okul aç, okul açılınca gideceksiniz gari.
Hayır işte haftaya Sadık gelecek, ondan birlikte gideceğiz ha.
Sünek düğününe gideceğiz.
Ee, bizim de Gülsün geldi, Serdar'ın yanına gidelim diyordu geçen.
Git kızım git.
Dedim ben ne zaman oldu?
Sedagil'e gittik.
Abim ameliyat oldu.
Buyurun gelin.
He, Sedagil'e gittik.
O gün ben de gelecektim de Seda beni aradı.
He, arada.
O gün ben ablamın yanından işte gece kaldım ya sizin yanınızda.
Olmacıma.
Ben dedim yengem gelsem de hani kafam bir şey almayacak. Çünkü gece sabaha kadar hiç uyumadık.
He, doğru doğru galiba o gün.
Kafam hiç şey yapmadı.
He.
Ertesi gün gene aradı. Yenge çıkacağız dışarı diye.
Tin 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 tin.
Galiba hiç şey yapamadım.
Tin tin.
O gündür Rümeysa'yla şey kaldı orada.
Kardelen de çağırdı.
Sevim kaldı da onlar bir gün
He.
Uy.
geldi.
Ertesi gün
Biz geldik
He.
çıkacaklarmış.
ertesi gün kahvaltıdan sonra
He.
Biz kahvaltıyı yaptık
saatte ben hastayım da.
Dedi siz gitmişsiniz aradı beni
geldik.
Ha, durmadık Biz Adem
bir daha gelme
Evet yapalım.
almaya geldi. Bize durmadık. Ben hastayım diye babamla köyde yaşamak.
Ne yapayım, işi falan başladı mı be?
Başladı başladı. Rapor on beş günde herhalde onun.
Yok.
on beş gün geçti mi?
Raporu bitti he, başladı. O başladı işine. İyi maşallah da açık ayağa kalktım, ayağı şişiyormuş işte. Ben de kolları budalık dedim. Ben bir sene çektim ayak şişkinliğinden dedim. İyi olur dedim.
İşe oturduğu yerden mi?
Uyudun mu sen?
Yoksa şey mi?
Aa, fabrika.
Uyudun mu?
Ha, o da kalıyor.
Oturduğu yerden diyeyim de ya ister istemez
Kim gelmiş akşamda?
Ne oldu? İş yeri iyi diyor adam, iyi diyor patronu.
ayakta sürekli. Ay, patron iyiydi, çok iyiydi, anlayışlı diyor. Hatice hadi bay bay diyeyim de kapatalım gari. Hatice bay bay de.
Öpücük at, öpücük at. Öpücük at.
Bay bay de, bay bay de, bay bay de. Bay bay de.
Bay bay de be. Alo de be, alo de be.
Ayu.
<laughs> Alo.
<laughs> Alo baba de.
Babayu, babayu.
Hasan mama getir de.
Ne yiyeceksin sen, ne yiyeceksin, ne getirsin ne?
Nasıl yiyeceksin, ne yiyeceksin, ne?
Dondurma. <laughs>
Eski ciğer yanıyor.
Dondurmayı biliyorsun ya hemen. Dondurmayı getir.
Mama içeceksin mama. Mama içeceksin mi?
Mama içeceksin, nasıl içeceksin mamayı, nasıl mama içeceksin?
Nasıl içeceksin?
Sağlam içeceksin.
He, sağlayacak öyle. Bay bay de, öpücük at.
Hatice yürüyor galiba bakın arkadaşlar.
Aba dur de, aba dur de.
Hatice kendi bildiğini yürüyor galiba.
Bay bay de, bay bay de.
Hatice'nin yürüdüğünü sevindik diyorlar. Yürüyemedi ya.
Ha çık koltuğa bakalım, koltuğu çık.
Bütün takipçiler yürüdüğünü çok sevindik diyorlar.
Koltuğa çık bakalım. Hatice, çık bakalım koltuğa.
Geç yıldı ya çocuk.
Koltuğa çık annem hadi bakalım.
Hayır hayır hayır, yastığı atma. He, yatacak.
Ne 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 diyeceğimiş.
Bebe, bebe salla bak ayağında
Oraya yatılır mı kızım?
Sallayacak.
Hatice.
Bebeği sallayacak Mustafa'ya. Mustafa dönmez sallayacak mı? Sallamayacak mı? Düşürürüz değil mi kızım? Küçük bebek diye.
Ha, kardelene yat diyor.
Kalk diyor.
<laughs> Ha.
Ha, hayır çocuğu getiler diyor.
Acı.
Hadi kız.
Bebeği erge, bebeği erge diyor.
Çocuğun gelin sallayacak. Hadi kadına kalk de.
Bebeği erge diyor, aba bebeği erge diyor.
Ve
Ama sen onu sallayamazsın. Daha çok küçük o.
Kardelen be. Kardelen de. Kardelen de.
Ben mama değilim,
mama derdi mama.
Adam de be, adam de be, adam de be.
kardelenim ben.
Adam.
Adam. <laughs>
Hanım merhaba de be.
Merhaba.
Hanım merhaba.
Hadi baba.
Evet değerli takipçilerim.
Dondurma de be.
Kardelen de bir.
Acı.
Simitçi de.
<laughs>
Ha- Hatice de, Hatice de, Hatice.
Yastığı koy gari, yastığı koy.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepiniz.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Cümleten hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar herkese.
Görüşürüz. Gel yastığı ver.